Şanlı geçmişimizin, aydınlık geleceğimizin kefilidir.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Lozan Barış Antlaşması'nın yüzüncü yıl dönümü dolayısıyla yaptığı yazılı açıklamada, adım adım, karış karış müdafaa edilerek kurtarılan aziz vatan, kurulan Türkiye Cumhuriyeti ve bunların hukuki temeli Lozan Barış Antlaşması, imhaya ve izmihlale asla maruz bırakılmayacaktır. Türk milleti hiçbir antlaşmayla var olmamış, hiçbir antlaşmayla da yok edilemeyecektedir ifadelerini kullandı.
Milletini, milliyetini, kardeşliğini, adalet ve hakkaniyeti bilen bir gençliktir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Lozan Barış Antlaşması'nın yüzüncü yıl dönümünde yerel seçimlere hazırlık sürecinin resmen başlatıldığını duyuran Bahçeli şu ifadeleri kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi, Lozan iki bin yirmi dörde doğru Diyar Diyar Anadolu temasıyla otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak mahalli idareler seçimlerine hazırlık sürecini de resmen başlatmıştır. Atılan bu kararlı adımın hayırlı olmasını diliyor, başaracağımızdan, uyumlu yönetimle umutlu bir geleceğe ulaşacağımızdan kuşku duymadığımı inançla ifade ediyorum.